Arkadaşlar herkese selam. Bugün çok önemli bir konuya değinmek istiyoruz. İkinci kediyi sahiplenmek istiyorum. Nasıl sahiplenebilirim? Bu soruyu bir profesyonel yanıtlasa daha iyi olur. O zaman uzman veteriner hekim Alper Akın. Sen alkışlanmayı sevmiyorsun.
Evet.
Peki, alkışlanmayı sevmiyor.
Şakşakçılar.
Bugün sana çok önemli sorularımız var. Çok genel sorulardan bir tanesi. İkinci kediyi sahiplenmek istiyorum. İkisini birbirine nasıl alıştırırım?
Yani bu aslında gerçekten ciddi bir soru. Çünkü kedilerin hepsi bireysel olarak farklılar. Burada yaş önemli, cinsiyet önemli, cins önemli, ırkı önemli aslında. Bazı kediler çok uyumlu oluyor, bazı kediler diğer kediler çok uyumlu olmuyor. Renk bile bazen fark ediyor. Tabii burada söyleyeceğim her şey aslında birazcık genel kurallar. Bireyselde, özelde çok değişebilir. Birinin sarı kedisi başka bir siyah kediye çok kolay alışıyor olabilir. Ama genel anlamda konuşursak sarı kediler mesela ikinci bir kediye alışırken birazcık daha zorlanırlar. Biz burada şimdi şeyi konuşmamız lazım. İkinci sahipleneceğimiz kedi yavru mu değil mi? Evdeki kedimiz kaç yaşında? Birazcık onlara göre gidersek daha doğru cevaplar verebiliriz.
O zaman mesela örnek üzerinden gideyim. Chucky bizle yaşarken Mesude geldiğinde Chucky 2,5 yaşındaydı. Alışma süreçleri çok zor oldu. Hala alışmadılar hatta bu arada. Birbirlerine bayılmıyorlar. Aynı yerde yaşamaktan okeyler mi? Chucky'ye sormak lazım.
Oyunları nasıl peki?
Yani farklı oyunları farklı zamanlarda oynuyorlar.
Tamam. Kaç yıldır beraberler tabii?
Ki 2,5 yıl oldu birlikte olalı.
Evet.
Ya oyunları ayrı ayrı oynuyorlar. Zaten Mesude'nin sevdiği oyunlar ayrı, Chucky'nin sevdiği oyunlar ayrı.
Ayrı.
Mesude'nin sevdiği oyunlar artık Mesude'nin oyunları. Chucky'ye kalan oyunları oynamak düşüyor yani.
Bir de Chucky'nin birazcık kilo problemi var. Benim oğlan da öyle 6 kilo kadar iri de bir kedi. Benim kız ufak tefek bir şey 3 kilo. Oyun oynarken üzerine yatınca nefes alamıyor altta kalan <laughs> yani benim kızım. Hani o yüzden biraz böyle kilo farklılıklarından da oyunlar biraz değişebiliyor. Şöyle bir şey var. 2-2,5 yaş dediğimiz şey 1,5 yaşından sonra gençlik dönemi aslında kedinin. Birazcık daha böyle artık 1,5-2 yıldan beri aynı evde, aynı ebeveynler, ortam belli, işte mama saati belli, su saati belli, oyun saati belli, nerede uyuyacağını çok iyi biliyor. 2 yıldır tek başına takılabiliyor. Evdekiler evde olmadığı zaman ne yapacağını çok iyi biliyor. Tek başına kaldığı için ayrı bir düzeni oluyor evin içerisinde. Ve birdenbire biz yavru bir çocuğu getiriyoruz. 3 aylık, 5 aylık. Kardeşlerinden ayrıldılar. Annelerinden ve kardeşlerinden oyunda eğitim aldığı dönemlerde birdenbire evet ya eğitim aldığı dönem.
Sosyalleşmeye açık aslında.
Sosyalleşmeye açık ama eğitim aldığı dönem olduğu için çok oyuncu. Yani her şeyi yavruyken öğreniyorlar aslında. Şimdi onu biz getiriyoruz eve. 2,5 yaşında bir kedinin önüne koyduğum zaman şöyle oluyor. Bu deli gibi oynamak istiyor. Karşıdaki kedi güzel. Annesinin yaşlarında. Burada işte ilk başta şöyle bir şey oluyor. Şununla karşılaşıyor. Bu çok hareketli. Ve ne işi var burada? İlk başta adaptasyon problemini öyle yaşıyorlar. Çünkü yavru olan kedi çok oynamak istiyor. Korkuyu da bilmiyor. Çünkü doğru düzgün dayak yememiş başka bir kediden. Gördüğü diğer büyük kedi annesiydi muhtemelen.
Yani ortam değiştirmek de ona göre konfor alanından çıkmak değil aslında. O çok hayatında çok normal bir şekilde devam ediyor.
Evet. Evet. O normal şekilde devam ediyor. Aa diyor ben diyor.
Asıl sorunu yaşayan evdeki kedi o zaman.
Evet çünkü eve gelen bir canavar var. Zıplıyor, hopluyor, oraya atlıyor.
Kimdir bu?
Sürekli oyun oynamak istiyor. İlk bir hafta evdeki kedi biraz kaçıyor, saklanıyor. Yani bunun ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Bu gelen karakter ne?
Küsmek. Biz buna küsmek diyoruz kendi aramızda. Sadece Kedi sahipleri olarak. Profesyonel olmayan bakış açısıyla kedim küstü.
Bir de diğer kediyi gözlemliyorlar mesela. O yavruyla siz ilgileniyorsunuz, işte oynuyorsunuz. Çünkü ev sahibi olan kediyle oynayamadığı için siz zaten yeni kedi geldiği için birazcık daha ilginiz ona kayıyor. O da uzaktan izliyor. Ne oluyor burada diye. Ama ebeveynler sevgiyi güzel yaydıkları zaman genelde 1-2 ay içerisinde ikisi birbirine adapte oluyor. Yani evet biz bu evde beraber yaşayacağız tribine giriyor. Aslında buradaki o beraber yaşayacağız kafasına gelen kedi evdeki yaşlı kedimiz. 2,5 yaşındaki genç kedimiz. O ona ikna olduğu an her şey çok kolay oluyor. Çünkü yavru olan onu bir şekilde zaten kandırıyor o süre içerisinde. Çok iyi anlaşarak yollarına devam ediyorlar. Ama evdeki kedinin her zaman bir ağırlığı oluyor.
Ama bizde öyle olmadı hocam. Mesela mükemmel sevgi verdiğimize inanıyorum.
Evet.
Sevgimizi verdik. Ama yine de olmadı. Yani tabii birçoğunda da olabileceği gibi.
Bu dediğim şeyler zaten yani bireysel de çok değişen şeyler ama genel bir şey söylemeye çalışıyorum ben. Mesela sizdeki durum şu ama Chucky sana aşık. Seninle arasında bambaşka bir ilişki var. Diğer ebeveyniyle kıyaslanacak bir şey değil. O farklı bir ilişki var diğer ebeveynle, seninle farklı bir ilişki var. Gelen kedi de otomatik olarak seni kıskandığı için senin diğer kediyle olan irtibatını o pek dikkate almıyor. Ve o bir rakip gibi görüyor onu ilk başta, Mesude'yi.
Çok yumuşadım Chucky sana aşık deyince fark ettiysen.
<laughs> Ama öyle. Mesude de diğer ebeveyn Esra'yla aşk yaşıyor.
O zaman benim insanım da bu kardeşim gibi.
Aynen öyle. O da onunla aşk yaşıyor. Ya orada birazcık enerji uyumu var aslında. Bir kedi zaten evdeki herkese eşit miktarda sevgi besliyor olamaz.
Bizde şu da oldu. Mesude domine etti ortamı. Yani Mesude daha dominant bir karakter.
Hı. Evet.
Mesela Chucky'nin oynadığı oyunlar artık Mesude'nin oyunları. Mesude'nin oynamadığı oyunlar Chucky'nin oyunları.
Çok iyi yakaladım.
Mesude'nin yatmadığı yer Chucky'nin yatabileceği yer. Öyle bir durum var yani şu anda.
Bir de Mesude dişi, Chucky erkek.
Evet.
Burada cinsiyet faktörü de çok önemli.
Bu arada kısırlık konusu da çok önemli sanırım aralarında.
Tabii. Yani şöyle, hormonlar kısırlaştırdığımızda tabii ki de seviyeleri düşmüş oluyor. Erkek kedilerde testosteron düşüyor. Daha anlayışlı, gerginliği az bir kedi oluyor.
Ilımlı.
Dişilerde de östrojen düşüyor. Ama şu oluyor, dişilerde de annelik, evcimenlik birazcık azalabiliyor. Ama bu birazcık da operasyonun yapıldığı dönemle ilgili, yaşla ilgili bir şey. Çok fazla parametre var. Evdeki kedi kaç yaşında? 2-4 yaş arası farklı, 4-6 yaş arası farklı diye nitelendirebiliriz. İşte erkek olması, kısır erkek olması, erken kısırlaştırılması, geç kısırlaştırılması. Irk burada etkili bir faktör. Aslında mesela işte British'ler daha anlayışlı, daha yumuşak. Çok canavarlarını da tanıyorum. Yani klinikte 4 kişi tuttuğumuz British kedilerimiz de var. Ama mesela genel anlamda bakarsak birazcık daha uyumlular. Ama eve gelen kedi ne ırk? Yani bir tane sarman sokak kedisi ise mesela o British için bir kabus.
Peki ırk işine girmeden ırk konusuna birazdan değineceğiz. Renklerine göre bir değerlendirmeye de bulunacağız birazdan. Ama ırk işine girmeden sahiplendiğimiz kedinin evimizdeki kediyle ortalama aynı aylık yaşlarda olması daha mı iyi?
Kesinlikle. Çok daha iyi. Niye? Akranlar. Aynı oyunu oynamak istiyorlar. Aynı şeyi öğrenmek istiyorlar. Bu arada oyunla bahsettiğimiz şey aslında onların hayatta kalma içgüdülerinde. Yani avlanma.
Ya biz onlara top atıyoruz, top getiriyor. Onlar aslında orada bir çekirge yakalıyorlar. Onların oyunları tam o aktif oyun öğrenme döneminde ikisi de yaşıt olduğu zaman oyunları çok daha eğlenceli oluyor. Birbirleriyle yuvarlanarak oynayabiliyorlar ve birbirlerinin canlarını da yakmıyorlar. Şunu düşünmemiz lazım. Her kedi ayrı karakter ve hepsi aslında biraz insan gibi. Zaten sürekli böyle muç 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 biz süper kankayız, BFF modu.
<laughs> Süper kanka.
Öyle bir şey yok kedilerde yani. Ara ara gerginlikler yaşayacaklar. Ara ara kavga edecekler. Burada işte o gerginliği ebeveynlerin birazcık kontrol etmesi lazım.
Önemli bir noktaya daha değineceğim şimdi. Geldi evimize yavru bir kedi geldi.
Evet.
Kendi kedimiz de var.
Bunu hemen bir böleceğim, birazdan devam edersin ama gelmeden önce mutlaka bir kliniğe gidecek. İç dış parazit konusunda birazcık hassas olmamız lazım. Eve patojen ya da hastalık bir şey taşımamamız lazım.
Taşımak istemeyiz.
Hani sokaktan bir kedi alıp eve getirdim, evdeki kedimle tanıştırdım. Çok doğru değil. Çünkü bilemiyoruz. Yani hasta da olabilir o yavru kedi. O yavrunun bağışıklığı vardır, taşıyıcıdır. Bizim evdeki çocuğumuzun da bağışıklığının düştüğü bir ana denk getirip hasta edebiliriz. O yüzden önce bir veterinere gitmek, muayenesinin yapılması her zaman çok daha iyi olur. Değil mi?
Değil mi? Sen gittin mi veterinere gelmeden? Evet, şimdi mesela diyelim ama seni tanıyor.
Be, yok bir şey. Ya biliyor beni canım.
Ama bak bir şey olmaz.
Hı.
Burada ev ortamındayız. Klinik değil, bir şey değil.
Zaten klinik gibi bakmıyor şu an. Gayet rahat rahat.
Değil mi? Evet, iğne yok. Bir kere hatırlıyor musun? Bu kişi senin karnına bir şeyler bağladı. Sana check-up yaptı.
Ne çektik o gün ya? Ne çektik biz o gün ya?
Hiç de bir şey olmadı o gün var ya. Sadece karnında bir şey durdu.
Ama tadını kaçırdık ama keyfini kaçırdık ya.
Tadı kaçtı.
Evet ya.
O hiç gelmek istemiyordu zaten.
Ya o mis gibi evinde böyle yuvarlana yuvarlana oturuyordu.
Evet.
Eğleniyordu. Kutulara kondu, kliniklere gitti.
Dur bakayım. Bu boya bir bakalım. Bu boyda bir kedimiz var evde. Tamam mı?
Evet.
Bunun yarısından küçük, yani üçte biri kadar bir kedi daha geliyor eve.
Evet.
Şimdi bu kedi ufak tefek vurabiliyor. Kulağını ısırabiliyor.
Evet.
İşte götünü ısırabiliyor falan. Burada nerede korkmamız gerekiyor? Yani hangi aşamada acaba bizim büyük kedimiz yeni gelen kediye zarar verir miye nerede gireriz?
Canın ya evet bir problem yaratacak kadar canını yakar mı? Ya zaten onu anlarsınız. Yani çünkü evdeki kedimiz onu ebeveynlerine söyler. Ben bunun çok güzel döveceğim.
He. Bak bunu buradan alın.
Ha, evet, bak bunu buradan alın der yani.
<laughs>
Ben bunun canını yakacağım der. Şöyle oluyor. 2 yıldır, 2,5 yıldır sizle beraber ya da işte 4 yıldır, 5 yıldır. Bir şey yapmadan önce göz teması kuruyor ebeveynleriyle kediler genelde. Yani eğer ilişkileri iyiyse, çok iyiyse, mutluysa evde. Yani şunu söyler. Ben bu arkadaş kim? Yani ben bunu döveceğim. Bunu anlarsınız yani.
Yani Chucky bize bunu söylemedi. Çünkü dövmedi de Mesude'yi.
Evet, dövmemişti ama zaten.
Daha çok Mesude'den dayak yedi zaten Chucky. Yani dayak yiyerek büyüdü.
Ama şöyle, Mesude dişi, Chucky erkek.
Evet.
Dişi zaten erkeğe her zaman baskın geliyor.
Bir de Chucky beyefendi birisi. Onun da kibar bir çocuk, onun da artısı var yani, bakmayın kilosuna falan.
Ha, kibar bir çocuk yani. Onun şey derdi yok. Karşımdaki kişinin korkutayım, canını yakayım.
Bir daha bana bulaşmasın yok. Onu birazcık benim ciddi olduğumu anlasın noktasında bırakabiliyor Chucky.
Evet, onu yapıyor. Bazen çünkü cüssesini kullanıyor bunu yaparken.
Evet.
Şöyle oluyor. Chucky ve Mesude kavga ettikleri zaman eğer Mesude Chucky'ye saldırıyorsa biz bunu gayet net bir şekilde izliyoruz. Bundan keyif alıyoruz yani. Çünkü Chucky'ye bir şey olmuyor. Chucky 7,5 kilo kedi.
Hiçbir şey olmuyor.
Mesude de ona göre vuruyor falan. Ya bazen ona göre vurmayabiliyor. Ama Chucky eğer sinirlenirse bizim ayağa kalkmamız gerekiyor artık. Burada bizim müdahale etmemiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü cüssesini kullanıyor, üstüne atlıyor.
Kavga büyüyor çünkü aslında.
Ya kardeş, ceylan mı yakalıyorsun? Yani buna gerek var mı? Hani atlamaya falan böyle.
<laughs> 3,5 kilo bir şey boğuyor çünkü orada yani.
Evet. Tamam, Mesude taktiksel davranıyor. Dar yerlere giriyor. Çünkü dar alanda Chucky'nin hareket kabiliyeti daha azaldığı için kendisi çok daha rahat hareket edebiliyor. Prenses çünkü o yani.
Kaçma manevralarını çok rahat yapabilir, bir şeyler yapabilir. Çünkü o tosun olduğu için o ister istemez o ağırlığını kullanarak koşarken üstüne atlıyor. Yani onun yapacağı şey o en güzeli o olur yani.
Geçen şunu gördüm ama. Şunu gördüm yani. Böyle Mesude Chucky'yi tuttu. Şuradan aldı. Şöyle bir sahne gördüm öyle. 1,5 saniye kadar. Chucky böyle kaldı. Ben de böyle kaldım. Bir şey diyemedim. Çünkü ne yapacağım o sırada? Yani çeksem komple mi gelecek?
Yok.
<laughs> Yani ne olacak orada falan.
Kopartabilirsin. Evet, yani ne olacağını bilmiyorsun.
Hiçbir şey olmadı. Chucky geldi buraya bir falan bir mırıldandı.
Söylendi.
Oturdu falan. Sonra Chucky'yi severken fark ettim şurasında küçücük bir böyle şey olmuş. Kabuk tutmuş nokta.
Ha, evet. Şey işte aslında iki kardeş çocuğun birbirleriyle kavgası gibi.
Hmm.
Yani abim benim kafama vurdu ya diye gelip ağlıyorlar ya mesela iki çocuk da.
Evet.
Aslında kediler de çok farklı değil. Evcil hayvanlar, pet dediğimiz kedi köpekler için kabaca söylediğimiz bir şey var. 5-6 yaşında bir çocuk zekasına sahip. 5-6 yaşındaki bir çocuk ne yapıyorsa onu yapabilir. Ne anlıyorsa onu anlayabilir.
Hmm.
Derdini de o kadar anlatabilir. Tek dil problemimiz var sadece. Düşünce yapısı olarak ona benziyor. Ya tabii yaş ilerledikçe 20'ye doğru gittikçe o yaş büyüyor. 11-12 yaşında bir çocuğun kararlarını verebilecek noktaya çok hızlı da gelebiliyor.
Tabii evet. Mesela Mesude ve Chucky Türkçeyi biraz daha iyi öğrendiler. Acaba etkisi var mıdır yani Türkçe'de?
Anlıyorlar değil mi artık yani? Evet. Evet, kesinlikle var. Yani
Yani aslında Türkçe'de yani çıkarttığımız sesler muhtemelen yani.
evet, ya çıkardığımız sesler bayağı konuşmaktan bahsediyorum. Kediler konuşmayı takip ediyorlar. Bazı kedilerin algısı çok açık oluyor. Çok daha iyi cümleden neyi kastettiğini yorumlayabiliyor. Ya kelime kelime anlıyor, anlıyor diyemeyiz ama yorumlamayı iyi yapabiliyor. Ya bazı kediler de yapamıyor. Aslında aynı insandaki gibi. Bazı insanlar bir şeyi böyle 2-3 kelime söylerseniz anlar.
Hmm.
Bazı insanlar 10 kelime söylersiniz, aa şimdi anladım der.
Hmm.
Kedilerde de onu görüyoruz.
Bu insanlardan uzak durun.
Bu arada iki kediyi biz seviyoruz. Yani tek kediden daha fazla seviyoruz.
Yani bir kediden daha iyi ne var dersen iki kedi midir?
Neden? İki kedi. Kesinlikle. İki kediden daha iyi ne var diye sorarsak üç kedi.
Üç kedi falan.
Ya bu böyle gider aslında da.
<laughs> Dokuz kedi.
<laughs> Olay şu.
<laughs> Yapıyormuşuz değil mi?
Neden? Çünkü 24 saatin 24 saatini geçirmemiz mümkün değil. Bir de onun ayarında onunla oyun da oynayamıyoruz. Aslında hani onun için bir arkadaş kendi ırkından bir kedi olması çok daha uygun oluyor. Zaten genelde iki kediler mutludur. Birbirleriyle bir de iyi anlaşıyorlarsa, yani ekstra da iyi anlaşanlar çok mutlular.
Hiç anlaşamayanlar zaten bir yerde ayrılıyor yolları.
Ama yine bireysel olarak mutlular. Mesela Çeki ve Mesude çok anlaşamıyor ama bireysel olarak çok mutlular.
Evet. Çünkü birbirlerinin alanlarına müdahale etmiyorlar. Birbirlerinin alanlarına çok girmiyorlar. Birazcık paylaşım oluyor ebeveynler arasında. Yani bazı kediler babacı oluyor. Bazı kediler anneci oluyor. Evde tek kişi varsa ikisi birden seviyor. Mesela bölünme olmuyorsa orada çok problem yaşamıyoruz.
Ama yine de hani çok büyük yaşlı bir kedinin yanına küçük bir kedi de alıştırılabilir yani. Bu da sonuçta etken ama ne kadar efektif yani.
Tabii tabii çok rahat. Bu arada evet, ne kadar etkili olduğu da kediden kediye değişmekle beraber şu var. Kesinlikle bu iki kedi birbiriyle anlaşmaz diyeceğimiz hiçbir şey yok. Anlaşırlar. Bu 6 ayda olabilir. 6 günde olabilir. 6 yıla kadar uzayacağını zannetmiyorum ama. Yani hani o kadar uzun sürmüyor. Yani anlaşırlardan kastım da birbirlerine sarılarak uyumaları diye düşünmememiz lazım.
Evet.
Yani birbirlerinin hayatlarına saygı duymaları ve birbirlerine zarar vermemeleri yeterli aslında.
Yeterli. Ben bir videomda bunu söylemiştim orada.
Evet.
İlla ki sarılıp uyuyacaklar diye bir şey yok yani.
Evet, kesinlikle.
Birbirlerine saygı duymaları da yeterli yani bir noktada.
Ha bak, benim çocuklarımla ilgili bir hikaye anlatayım. Ben Luke'u götürdüğüm zaman eve, Luke şu kadar falandı. Yani avucumdan biraz daha küçüktü. Bunu başka birisine sahiplendirmeyelim. Bakamazlar, ölür diye ben eve götürdüm. Şimdi işte 6 kilo, işte şu ebatlarda şöyle bir çocuk, uzun tüylü, bir de kuyruk. Yani kuyruğu benim diğer kedim kadar. 5-6 yaşında. Benim kızım 15 yaşında. Bunlar tanıştıklarında işte neredeyse işte benim kızım 10 yaşındaydı.
Maşallah.
O bebekti. Benim kedim kedileri sevmiyor. Bir de öyle bir şey var. Ama kedileri sevmemesi onları döveceği, onlara karşı bir kin, nefret ya da bir kumpas, öyle planları da yok. Sadece memnun olmuyor. Oğlan gelince eve şunu yaşamıştı. Buna ne gerek vardı? Yani ben böyle <laughs> aynen öyle.
<laughs> Böyle bakın.
Yani ben 10 yıldır ben buradayım. Hani bu çocuğa ne gerek vardı falan gibi bir tavrı vardı. Çünkü ya aynen <laughs> aynen öyle.
Neyine yetişemedim yani. <laughs> Neyini eksik ettik ya bugün?
Çünkü oğlan çok hareketli. Luke çok hareketli bir çocuktu. Yani inanılmaz zıplıyordu, hopluyordu, ya perdelerin üzerinden geçiyordu. Yani halıların altına giriyordu, halıları tünel yapıyordu. Canavardı yani. Tam bir oğlan çocuğuydu.
Bunun bir tuşu yok mu ya, kapatalım falan diyordur kendisi.
Ya <laughs> tam bir erkek çocuğuydu o, öyle söyleyeyim. Benim kızım prenses yani, kraliçe, böyle durur. Yani ve hiçbir şeyden memnun değilim bakışları atar. O apayrı, karakterleri hiç uymuyordu. 6 ay biz şunu yaşadık. Yani benim oğlan benim odama giriyordu. Kız görüyordu onun girdiğini, bakıyordu. Oğlan çıkmazsa eğer kalkıyordu, hiçbir şey olmamış. Odayı terk ediyordu. Alt kata gidiyordu, yatıyordu. Aynı ortamda, evet, aynı ortamda 6 ay boyunca hiç beraber uyumadılar.
Kendince.
Aynı ortamda bulunmadılar. Bir gün şöyle bir şey oldu. Ben oğlanı aldım, kliniğe götürdüm. Annem telefon açtı. Dedi ki evdeki bütün kapıları açtırttı Kristal. Yani benim kızım. Oğlan nereye gitti diye aramış. Bütün kapılar. O dolapla kapakları gelip bağırıyormuş. Burayı aç, bu çocuk nereye kayboldu falan diye. Anneme çocuğu aratmış.
Arıyor. Kayıp ilanları asıyor.
Aynen öyle. Çünkü 6 ayda onun evin bir ferdi olduğunu biliyor.
Ve aslında seviyor birazcık.
Evet, ona pek yüz vermeyi tercih etmiyor muhtemelen.
Ve diyor ki evet. Çünkü ben sabah giderken o benim aldığımı görmedi onu. Anladın mı?
He.
Yani uyuyordu çünkü yani.
<laughs>
Onun mesaisi başlamamıştı daha.
Evet.
O görmedi. Bir kalktı. Bir tane bir çocuk vardı ya nerede falan oldu böyle.
Biri vardı ya şuralarda geziyordu.
Ha aynen.
Nereye gitti o?
O gereksiz nerede falan diye göremeyince de panik olup hani anneme bütün evi, bütün kapıları açtırıp her yerde onu arattı.
Allah Allah.
Onu merak ettiğinden. Çünkü evin bir parçası olduğunu hemen kabul etmişti.
Hmm.
Bir de 10 yaşın verdiği bir olgunluk da var.
Kabul etti. E tabi.
Ve onun benim kedim olduğunu da biliyor.
Olgunluk.
Yani o da ailenin bir ferdi olduğunu biliyor. Dönünce mesela gene hiçbir şey olmamış gibi. Kaşlar çatık işte ilgilenmedi onunla. 7. ayında 8. ayında ben şunu gördüm. Bir geldim eve onlar yatıyorlar ikisi beraber. Oğlan onu bir şekilde kandırdı. Bir şekilde yavru kedi yetişkin kediyi oyun oynaya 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 kırıyor aslında. Mesela ben 3.
6 ay.
ay şunu yapabilirdim. Ya benim 10 yaşındaki kedim bu kediden rahatsız oluyor. Ben bu kediyi sahiplendireceğim diyebilirim.
Hmm.
Ben demedim.
Evet, hemen vazgeçmemek lazım. Yani 6 ay ghostlanmanız sizin yani bir şeyler için mücadele etmeyeceğiniz anlamına gelmiyor.
Evet. Evet.
İnsan olarak uyarladım. 6 ay 7 ay birinden ghostlanırsınız.
Kesinlikle. Ona çok girmeyelim ya.
5 yıl boyunca.
<laughs> Onu orada çok şey yapabiliriz.
<laughs> Abi ben ama ah ya ben alabilirim ah bu arada.
Ah almayalım şimdi. <laughs>
Hani ben şu hekim değilim çünkü.
Evet.
Benim kedim, ben insanlarla kıyaslarım kedilerimi. Yapacak başka bir şeyim yok yani. Başka bir konuya değineceğim. Geldim. Kedi, diğer kedi de eve geldi. Hadi yaş konusunu anladık. Yaşları da ortalama. Birbirlerine yakın.
Hı hı, yakın yaşlarda. Yetişkinler.
Yakın evet, yani birbirlerine çok saldırmıyorlar. Mama konusu, tuvalet konusu bunlar çok önemli değil mi?
Evet çok önemli. Mesela tuvalet konusu aslında en önemli şey. Hemen evdeki tuvaleti iki tuvalete çıkarmamız gerekiyor iki kedi ise.
Hmm, biz yapmadık.
Kapalı tuvalet kullanmayı tavsiye ediyoruz o durumlarda. Çünkü şöyle en savunmasız oldukları an olduğu için tuvalet güvende kalmak istiyorlar. Yani ya etraftan bir şey gelmeyeceğine emin oldukları kapalı bir düzen ya da her yeri görebildikleri bir şey. O yüzden mesela iki tuvalet olmasının sebebi şu. Çok hızlı tuvalet kirleniyor. Evdeki kedi başka bir kedinin tuvaleti var orada deyip tuvalet yapmak istemiyor. İkinci alternatif tuvaleti kullanması çok daha sağlıklı oluyor. Birazcık daha titiz davranmak gerekiyor.
Hmm.
Mesela günde iki kere temizlik mükemmel olur öyle bir durumda. Çünkü şu olacak. Biri tuvaletteyken diğeri tuvalete giremiyor ya. O birazcık gerginlik yaratıyor.
Hmm.
Yani iki tuvalet olmasını istememizin sebebi.
Çıksa da gelse kaç saat oldu?
Evet yani çık artık ben gireceğim tribi.
Çık artık be kardeşim. O sırada gazete okuyor Chucky içeride <laughs> Öyle bir ortam var sanki.
<laughs> Evet yani. Mama konusu da şöyle. Hepsinin ayrı mama kabı olacak, su kabı olacak. Ama birbirlerinin mama kaplarından, birbirlerinin sularından zaten içecekler.
Evet, biz zaten en büyük problemimiz o. Yani Chucky'ye diyet mama vermeye çalışıyoruz. Mesude'ye kilo aldırmaya çalışıyoruz.
Evet.
İki uç nokta birbirine. Chucky bütün mamaları yiyor. <laughs> Yani bu sefer aralarında uçurum oldu yani.
Mama kapları, su kapları hemen 2 ile çarpılması gerekiyor. Mama azalıyor tribine girmeyecekler. Mama var. Yani bu mama kabı bitse de diğer mama kabı dolu. Yani o açlık şeyine girmemeleri lazım. Çünkü bazı kedilerde o oluyor. Mamayı yemem lazım. Ondan önce bitirmem lazım.
Hmm.
Çünkü o yerse bana mama kalmaz, aç kalabilirim duygusu.
Evet ama bir anlaştıktan sonra aralarında bir hiyerarşik durum olur diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Mesela bizde öyle.
Yani işte o 6 ay içerisinde tamamlanıyor hemen hemen.
Önce mesela Mesude yer, Chucky müsaade eder. Ya da Chucky o sırada çok açsa zaten müsaade etmez.
Evet.
Ama yemek konusunda bizde hiç kavga çıkmadı yani şimdiye kadar. Ama onu ben yiyecektim, bunu ben yiyecektim falan.
Burada onu başka bir şeyde konuşuyoruz. Mamaya saldıran kediyi nasıl engelleriz? O apayrı bir şey olsun ama evet, iki <laughs> kediyi alıştırırken yaşlar yakınsa eğer ve yetişkinlerse cinsiyet faktörü burada gene önemli.
Çok bambaşka bir konu. Başka bir videonun konusu. Takipte kalın bu arada yani.
Yani iki erkekse inanılmaz iyi eğlenebiliyorlar. Çoğu hasta sahibim yani, evet, çoğu hasta yakınımın çoğu hasta yakınımın iki erkek kedisi çok iyi eğlenebiliyor.
Aga ortamı gibi. <laughs> Agalarla takılmaç.
Bir dişi bir erkek de şu oluyor. Dişi her zaman birazcık daha kontrolcü olabiliyor oyunlar konusunda. Yani Mesude ile Chucky'deki gibi aynı şekilde.
Bir dakika ne oynayacağız falan.
Ha, evet.
Kuralları okuyor, değil mi?
Evet. Bu çok yaygın görülen hali. İkisi de yetişkinlerde şunu yaşıyoruz. Şimdi 2,5 yaşında belli bir karakter oturmuş, belli bir alışkanlıklar edinmiş bir kediyi bambaşka bir ortama sokmanın stresi var. Çünkü bilmediği bir koku, bilmediği bir yer, farklı ebeveynler. O birazcık ya da sokaktan da gelmiş olabilir, ebeveyn sahibi olmamak diyebiliriz. O birazcık yetişkin kedinin eve alışmasında süreyi bize uzatıyor. Yani orada iki kedinin anlaşması belki 6-7 ayı, 8 ayı bulabilir.
Peki hocam hangi kedi? Siyah kedi mi? Beyaz kedi mi? Çamaşır sulu kedi mi? Bu arada çamaşır su derken kalikolardan bahsediyorum.
Evet, kalikola.
Onun üstüne çamaşır suyu damlamış gibi görünmüyor mu?
<laughs> Kırçıllılar özellikle direkt çamaşır sulu.
Evet, değil mi?
Ya burada şu var. Her şeyden önce sokak kedisi. Bizim ırk konusunu konuşalım.
Evet. Zaten kedi diye bahsederken ben onu diyordum zaten.
Ha, ırk olarak konuştuğumuzda sokak kedisi. Niye?
Çok özür diliyorum.
Çünkü
Geçen gün ufak bir linç yedim. Sadece sokak kedisi sevdiğim için. Açıklama yapmayacağım. Devam edin.
<laughs> güzel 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 linçmiş. Şöyle bizim burada asıl konuştuğumuz şey hakikaten sokak kedisi olması gerekiyor. Yani ırk kediyle ırk kedi sahiplenmek dediğimiz şey. Satın almayı falan zaten hiç konuşmuyorum. Öyle bir bunu konuşmamız zaten abes bence.
Benim tepkilerden yine linç yiyeceğim ben burada.
Hani valla yani
Ben para verdim aldım kardeşim. Senin bu hareketler sana bu benim hareketim.
o onun problemi yani. <laughs> Yani o onun problemi yani.
<laughs>
O bir problem bu arada yani. Irk olarak ilk başta sahipleneceğimiz kediler her zaman bir sokak kedisi olmasını istiyoruz. Yani sokakta yaşayanı kurtarmak en güzeli ya da barınakta belediyenin tesislerine gelmiş, tedavi olmuş ya da bulunmuş ya da sokakta yaşamayacak kadar kötü durmamış, barınağa verilmiş. O barınaktan onu sahiplenip almak, eve getirmek mucize bir şey.
Şu da yanlış değil mi? Yani hangi renk olsun acaba falan yani.
Ya aslında şöyle bir şey var.
Sarı çok yani sarı çok muhtaç ama siyah da çok tatlı bakıyor falan gibi.
Evet. Kedi sahibi olmayan işte hasta yakınlarımdan biliyorum. Ya biz sarı kedi istiyoruz, sarı kedi istiyoruz diye mesela konuşuyorlar. Biz de tabii orada birazcık şey yapıyoruz. Yani bunlar önemli şeyler değil diyoruz. 2 hafta sonra mesela bayağı simsiyah bir kediyle geliyorlar. Çünkü eve arkadaş olarak kediyi almaya karar verdikleri an orada hiçbir önemi kalmıyor. Ben onu çok gördüm. Zaten şöyle ben illa işte Golden British istiyorum. Hasta yakınıyla zaten çok anlaşamıyoruz yani. Hani kedi de çok onunla anlaşamıyor.
Evet. Ben de anlaşamıyorum.
Bir de öyle bir durumlar oluyor. Orada aslında birazcık o duygusal bir şey. Yani çok önemi yok. Evdeki kedimizin karakteri çok önemli.
Evet, çünkü bir umma var aslında orada, bir şey bekliyor kediden yani.
Ha.
Neden Golden British ki? Yani ondan beklentin nedir? Golden British sana ne verecek ki? Ne katacak yani?
Ya insan ya işte
Görsel güzellik mi katacak? O zaman kedi besleme kardeşim. <laughs> Süs al evine bir tane koy yani.
burada bahsettiğimiz şey canlı ama hukukta bile mal olarak geçiyor. Yani araba gibi değerlendiriliyor hayvanlar. Algılarda da bunlar bence son 15 10 yıl 15 yıl içerisinde çok hızlı bir şekilde toparladı zaten. Artık Kedileri ve köpekleri birey olarak görmeye başladık.
Evet evet.
Yani ciddi anlamda.
Ben okuma yazma öğretmeye çalışıyorum Çaki'ye. Şu an son aşamadayız ya.
<laughs> Yani evet. Yani onun bir birey olduğunu bildiğimiz için de işte din, dil, ırk ayrımı yapmadan hani şey yapmamız doğru oluyor ama şeye de kızmak çok doğru değil. Ya ben sadece British istiyorum diyen insana da kızmak doğru değil. Çünkü şöyle bir şey, ona da eğer bir canlı olarak saygısını, sevgisini, desteğini doğru yapıyorsa bu onu kötü bir ebeveyn yapmaz.
Tabii canım, orası öyle yani.
Yani orada da şöyle oluyor çünkü.
Ben bu açıklamayı yapma gereği duymamıştım. O yüzden linç yedim bu arada yani.
Ha, çünkü şöyle bir şey var.
İşte benim yerim açıkladı.
<laughs> Şöyle bir şey var çünkü o ırk ya onun British olması ya da işte Barney's olması o kedinin de suçu değil. <laughs> Yani seçebildiği bir şey değil.
Tabii canım, o olduktan sonrası artık hani çok tatlı, tamam ben ona varım yani.
<laughs> Anladın mı? Bize de bu şekilde biz kedi sahiplenmeyi istiyoruz, düşünüyoruz, eve bir neşe istiyoruz ama işte British'ler hakkında biraz araştırdık, bize uygun olduğunu düşündük diyorlar. Hakikaten de bu arada onların karakterlerine uygun oluyor gerçekten. Gerçekten onlar bir British'le British'in de mutlu olacağı bir ortam sağlayabilirler.
Hmm.
Mesela çok uzun saatler çalışıyorlar.
Ha, evet öyle.
Evet. Mesela şimdi sarman bir kedi sahiplenseler bu aileye de bir zulüm.
Neredesin lan saat gibi Mahmut Hoca gibi kapıda bekliyor değil mi böyle?
<laughs> Kediye de bir zulüm. Evet yani kediye de bir zulüm, tamam mı? Hani burada ben British istiyorum. Çünkü ben araştırdım. British'ler birazcık daha sakinler. Evet doğru. Evet sana British uygun. Ama dediğim gibi önce barınaktaki British'i bir kurtaralım.
Aynen. Önce muhtaç olanı bir alalım.
Yani illa yavru olmak zorunda değil bu arada. Yani 4 yaşında bir kediyi kurtarıp ona hayatının geri kalan uzun yıllarında mükemmel bir hayat yaşatabiliriz.
Evet.
İlla gidip 60 günlük bir kediyi daha hiçbir şey yapılmamış bir gün önce anne sütü emen bir kediyi annesinden yavrularından ayırıp satın alarak almak orada birazcık sıkıntı oluyor zaten.
Hmm. Evet, satın alma sahiplen buraya hashtag.
Yani hani o birazcık problem oluyor. Çünkü o yaklaşımla giden ebeveynler de kediyle pek bağ kuramıyorlar aslında.
Hmm. Peki hocam, toparlayacak olursak böyle. Siyah beyaz kedinin yanına sarı kedi gelmeli. Kalikonun yanına gri kedi gelmeli gibi bir şeyimiz var mıdır yani?
Aslında çok yok.
En son toparlayalım böyle.
Burada evet, burada şöyle bir şey var. Siyah beyaz kediler birazcık daha insanla çok daha oyun oynamayı seven, daha bağlı çocuklar diyoruz genel anlamda. Başka kedilerle de anlaşıyor ama mesela o kadar anlaşamıyor. Sarı kediler, sarman kediler çok hareketliler diyoruz genel anlamda tabii ki de yine. Onlara da mesela şimdi evde bir sarman kedimiz var. Gidip bir British sahiplenmek British için çok zor olacak. <laughs> Yani anlatabildim mi?
Hmm. Evet yani böyle bir fark var o zaman yani aslında.
Evet. Yani evet orada birazcık ırk karakterlerini de değerlendirmek lazım. Renk burada sokak kedilerine girdiğimiz zaman renge birazcık düşüyoruz.
Hmm. Karakter özelliklerine göre aslında onu aşağı yukarı anlayabiliriz.
Orada ona dikkat etmemiz lazım. Evet ama işte sahipleneceğimiz kediyi çok takip edemediğimiz için bilemiyoruz ya.
Yine de
Ben her zaman söylerim. Birkaç gün gözlemlemekte çok büyük fayda var. Çünkü biliyorsun.
ama o da çok zor oluyor.
Ama şöyle evde bir kedin olduğu için kedinin dilinden anlıyorsun. Yani zaten deneyimin var.
Hmm, doğru.
Yani diyorsun.
Tabii tabii. Sokaktaki kedilerin ben sana şu an bir sayfa yazarım mesela özelliklerini.
Aynen, aynen, aynen. Şöyle yapar, böyle yapar diyebiliyorsun.
Sokaktaki anne kediyi bir sayfa yazarım mesela. İşte aşağıdaki yastık bir sayfa yazarım, örnek veriyorum yani.
O yüzden şöyle din, dil, ırk çok ayrımı olmadan şunu söyleyebiliriz. Hareketli bir kedimiz varsa evde Eve gelecek olan diğer çocuk da hareketli olsun. Hareketsiz bir kedimiz varsa eve gelecek olan diğer çocuk da birazcık sakin mizaçlı bir kedi olsun. Ona dikkat etmemiz lazım.
Çıldırmasın.
Evet.
Çıldırıp çıldırtmasın.
Evet. Renklerin karakterleriyle ilgili zaten biz de böyle Instagram'da küçük küçük şeyler, böyle basit basit şeyler anlatmıştım. Oralardan da böyle izleyerek bakabilirler.
Evet. Bu arada Alper Akın'ın da Instagram adresini en başlara bıraktım. Şimdi tekrardan buraya bırakıyorum.
Klinik hesabımızda da.
Adresi ziyaret edin. Klinik hesabını.
Orada da birazcık bahsediyorum. Onları da göz önünde bulundurmak lazım. Irkla ilgili bilgilere de bakmak lazım ama şöyle bir şey var internette. Çok kesinmiş gibi yazan çok yuvarlak cümleler de var. Yani benim söylediklerim de hiçbir zaman kesin değil, kanun değil. Genel anlamda. Ama mesela işte British'ler çok uysal olur. Dediğim gibi 4 kişinin tuttuğu British hastam var. Yani çok da uysal olmayanları var. Yani babasını dövüyor evde mama vermediği için.
Al işte.
Ama mesela baktığımız zaman British. Yani gerçek orijinal safkan bir British.
Evet. Yani kişiden, yani karakter, evdeki kişilere de
Birazcık karakter. Biz genel karakteri uysal diyoruz.
<laughs> altyazı geçti Chucky.
Evet, kalın bir altyazı geçti ama yani.
Aynen değil mi?
<laughs>
Kalın puntulu geçti. İkinci kediyi sahiplenelim mi?
Evet, kesinlikle sahiplenelim. İmkanımız varsa tabii. Mesela çok küçük bir evimiz vardır. Ekonomimiz çok yetmiyordur işimizden dolayı. İki kedi demek, iki kedi masrafı demek. Yani aslında bir çarpı iki oluyor.
Neyse abi tam boş. Masraflardan çok bahsetme.
<laughs> Tamam.
Kedileri kurtaramayacağız yoksa.
<laughs> Evet, o da var.
Hepsi barınakta kalacak. O zaman teşekkür ediyorum sana abi.
Ne demek?
Size de izlediğiniz için, eğer buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Evet, ya.
Buraya kadar izleyen bir kedi sahiplensin.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ne demek? Nerede Chucky, nerede? O gelsin bakayım bir.
Çekil, şu an sen buradasın diye gelmiyor bu arada. <laughs> Bu videoda keşke onlar da olsaydı ama Alper Akın burada olduğu için onlar başka yerde. Şurada bak, alttan kaçtı şu an.
Ne? O ne demek? Ne?